Kahraman bir asker aynı zamanda, gazi pilot. Maalesef o da e, bürokrasinin pençesinden esir düştüğü halde kurtulabiliyor. Hatta Azerbaycan'da biz kaçtığı adayı da gördük. Azerbaycan'dan kurtulamıyor. Bizim de çalışmalarımızın aslında biraz motivasyon anlatmaya ihtiyaç duyuyorum. Sonrasında da tabii böyle bir dalgayı kaçırdığınızda tekrar
Ege Üniversitesi Türkiye'nin ilk kurumsal tam akreditasyon belgesi alan, öğrenci odaklılıkta Türkiye birincisi olup Cumhurbaşkanımız tarafından birincilikle ödüllendirilen, araştırma üniversitesi unvanına sahip Türk yüksek öğretimine örnek öncü bir üniversitedir. Yarım asrı aşkın süredir bilim yolculuğunu sürdüren üniversitemiz, ülkesinin hedef ve ideallerine katkı sağlamayı esas almış köklü bir bilim yuvasıdır. Devletimizin on birinci Kalkınma Planı'ndaki öncelikli alanlara yönelik araştırma ve geliştirme faaliyetlerini yenilikçi adımlar atarak sürdürüyoruz. Üniversitemiz son üç yılda TÜBİTAK nezdinde en fazla proje yapan üniversitedir. Uluslararası Avrupa Birliği projeleri dahil en fazla fon alan üniversitedir, birincidir. Ülkemizde patent tescil sayısında birinci, ticari tescil sayısında Türkiye ikincisidir. En önemli konu üniversitemizdeki akademisyenlerin özel sektör ile Ege modeli kapsamında işbirliği, TUSAŞ'la, Roketsan'la yapmış olduğu milli teknoloji hamlesine yönelik katkılardır. Ayrıca Ege Üniversitesi Covid sürecinde ve deprem sürecinde olduğu gibi İzmir'in adeta yüz akı olmuştur. Sağlık hizmetinde burada bir kez daha sağlık çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Türkiye'nin en huzurlu üniversitelerinden birisidir. En huzurlu üniversite seçildik.
ve büyük bir dip dalgası oluşturmayı başarmış. Dünyanın bu en büyük etkinliğinde sizlerle Hem üniversitemizde yol arkadaşı olmaktan dolayı hem öğretim görevlilerimizle hem de gönüllerimiz ve yarışmalara katılan sevgili öğrenci kardeşlerimle aynı yolda yürümekten de büyük bir şeref ve onur duyuyorum. Cezeri Türkiye, bugünkü Türkiye sınırları içinde yaşamış ve bir alanın kurucusu, robotik biliminin kurucusu bir bilim insanı. Bunun yanında mesela bizler elektrooptik sistemler kullanıyoruz insansız hava araçlarımızda. Hatta şu an yerlileri kullanılıyor bu uzaktan gören kameralar. Optik biliminin kurucusunu bilen var mı acaba? İlgilendiği nasıl ve neden sorularıyla anlam kazanıyor. Ne yaptığından daha ziyade nasıl yaptığın önemli. Hangi düstur ve ahlak. Dosdoğru yapman önemli. Her bütün yollar, bütün doğru yollar kapalı olsa da senin o yoldan vazgeçmemen önemli. İşte Baykar'ın hikayesinde aslında bunun örneklemi var. Bu bütün mücadelesinde bütün yollar kapalı olduğunda dahi doğrudan, dosdoğru yoldan vazgeçmemiş olması var. En zor bölümleri bitti diyeyim. Şimdi iki binli yılların başına döndüğümüzde savunma sanayinde şöyle bir manzara var. Ülkemiz savunma sanayinde
Bana gelme nedenleri askeriyeden bir randevu alınması. Benim profesör kimliğim nedeniyle milletvekiliyiz, profesörüz ama e, akademik anlamda bir buluşları var, bir imkan sunulması yönünde. O zamanlar belki çok geçmişe ve olumsuz şeylere dönmek istemiyorum. Çünkü bu başarı hikayesini dinledikten sonra belki takoz konusunu YouTube'dan vesaire internetten izlersiniz. Ee, zaten Selçuk Bey de burada ifade etti. Gençlerin önünü açılması lazım. Takas olmaması lazım. Dinlemek lazım. Ee, ve o gün ben gerçekten milletvekili olmama rağmen, burada milletvekili arkadaşlarımız da var, Ee, önemli bir katkı sunamadım. Ee, ancak Selçuk Bey çalışmalarına devam etti, fırsat buldu, geliştirdi, kabul gördü. Teknolojiye, bilime, ki bilim çağındayız, inanarak yoluna devam etti. Ve bugün ülkemizin Güneydoğu başta olmak üzere terörle mücadele konusunda nasıl kendi evimizde bugün çok daha rahat uyuyabiliyorsak, ülkemizin güvenliği açısından, terörle mücadele açısından, ülkemizin savunma sanayinde geldiği bu noktada çok ciddi önemli katkıları oldu. Belki ben o gün gerçekten hala ayıflanıyorum ama bir şey yapamadım. Çünkü randevu bile almak çok zordu. Ee, ama bugün bu başarı hikayesini nasip oldu, Allah nasip etti. Ee, Ege Üniversitesi Rektörü olarak e, Fahri Doktora unvanıyla ödüllendirmek nasip oldu.
Gerçekten biz üniversite olarak öğrenci odaklıyız ve gençlerle çok sıkı işbirliği içerisindeyiz bilimsel projelerde. Ülkemizin bu çağda, bu bilim çağında varlık sebebi uluslararası arenada ekonomik anlamda güçlü olması, rekabet etmesinin yolu bilimden geçiyor. Bilime sarılacağız. Ailemize, kendimize, topluma, vatana, millete, bayrağımıza sarılacağız ve çok çalışacağız. İnancımızın gereği de Cumhuriyete sahip çıkmanın da anlamı çalışmak, üretmek. Biz sadece Bayraktar grubundan ve Selçuk Bey'den, sadece ülkemizdeki savunma sanayisine yaptıklarından değil, bir bilim insanı olarak e, bu örneği, kendi bu başarı hikayesini bu Teknofest'le birlikte ülkemizdeki sekiz milyon üniversite gençliğine, ki ortaokul, lise öğrencilerinin de ilgisi ayrı, bir örnek model olması, e, kendi medeniyetimizin, e, bir geleneğin oluşması, bir kültürün oluşması açısından çok değerli bulunuyorum. Örnek almamız gereken, değer vermemiz gereken e, gençlerimize, e, yaşlı maymunlardan tek istediğimiz takoz olmasınlar. Gençlerin önünü açalım. Ee, evet, geliyor, geliyor. Yüzüncü maymun, gel, yaşlı maymun, takoz koyan maymun, ailenin reisi. En sonunda o da diyor ki tamam ben de yiyorum. O da kabul ediyor.
Yapmış olduğu üst düzey araştırma, geliştirme iki bin yirmi üç tarihli yirmi dört Taksim bir kararı ile iki bin beş yüz kırk yedi sayılı kanunun on dört Taksim B beş maddesi uyarınca Ege Üniversitesi Fahri Doktora unvanı tevcihine oy birliğiyle karar verilmiştir.
Ben de sizlere Milli Teknoloji Hamlesi'nin bir neferi olarak Teknofest'te yol arkadaşımız olduğunuzdan dolayı tüm akademisyenler, akademisyen hocalarım dahil hepinize Milli Teknoloji Hamlesi'nin bir neferi olarak şükranlarımı iletiyorum. Teknofest İzmir pazar gününe kadar devam edecek. Bizler orada olacağız pazar gününe kadar. İnşallah Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yakışır şekilde Milli Teknoloji Hamlesi kutlanacak. Milli Teknolojinin şampiyonluğunun eserlerini göreceğiz. Hepinizi ailelerinizle birlikte bekliyoruz.